Bugün Mescid-i Aksa feryat ediyor. Ey ümmeti Muhammed, sesimi duyan var mı? Mescid-i Aksa feryat ediyor. Sesimi duyan var mı? İlk kıbleniz feryat ediyor. Resulullah'ın emaneti feryat ediyor. Sübhanellezî asra bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî bârakna havlehu linuriyehu min âyâtina. O etrafı mübarek kılınan, bereketli kılınan o Mescid-i Aksa'nın feryadını bugün duyan var mı? Şair diyor ya, Mescid-i Aksa'nın sesini duyan şair diyor ya, Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde, bir çocuk gibi ve ağlıyordu. Varıp peşin alnımı, eşiğin alnımı koydum. Sanki bir yeraltı nehri çağlıyordu. Öyle bir çağlıyordu ki sanki akan nehir gibiydi. Mescid-i Aksa'nın sesini gönül ehli böyle duyuyordu. İniltisini böyle duyuyordu. Dün o Mescid-i Aksa'nın sesini Hazreti Ömerül Faruk duydu, vardı yanına. Ve Hazreti Ömerül Faruk gereğini yaptı. Sonra Selahaddin Eyyubi yaptı. Sonra Sultan Yavuz yaptı. Şimdi Mescid-i Aksa aynı noktada. Yahudiler dün yarısı benim diyorlardı. Şimdi tamamına göz diktiler. Tamamını başkent yapacağız diyorlar. Ey Yahudi, bu ümmeti Muhammed daha ölmedi. Dün o Mescid-i Aksa'nın sesini duyanlar olduğu gibi bugün de Mescid-i Aksa'nın sesini duyanlar var. O Mescid-i Aksa'nın hayalini, düşünü, rüyasını görenler var. Mescid-i Aksa bugün feryat ediyor. Sesimi duyan var mı? Yahudilerin zulmü altındayım, çizmeler altındayım. Ey evladı Fatiha, neredesin? Ey Mescid-i Aksa, Allah Celle Celal'e yemin olsun ki, Rabbimiz Celle Celal şahidimiz olsun ki, şu cuma gününde Rabbimize söz veriyoruz ki, ey Mescid-i Aksa, Sultan Yavuz'un torunları eninde sonunda senin o esaret zincirlerini kıracaktır inşallah. Çünkü Mescid-i Aksa bizim namusumuzdur. Mescid-i Aksa bizim yüreğimizdir. Mescid-i Aksa ümmetin izzetidir, haysiyetidir, şerefidir. Sesimi duyan var mı diyor Mescid-i Aksa.
Yahudinin esareti altındayım diyor. Kurtulacağım gün ne zamandır diyor. Mescid-i Aksa, İlk kıblemiz, ümmeti Muhammed'in izzeti şerefi Mescid-i Aksa. Şimdi Amerika'nın başındaki sarı gavur diyor ki, dün sadece bir tarafını başkent ilan etmiştim. Şimdi tamamını ilan ettim diyor. Ey Yahudi ve bozuntuları! Mescid-i Aksa yani Kudüs İslam'ındır ve İslam'ın kalacaktır. Sizin başkentiniz ancak cehennemdir. Orası İslam'ındır. Küfrün geçici olarak orada kara bulut gibi çökmesi mesele değil. Eninde sonunda Mescid-i Aksa hürriyetine kavuşacaktır. Bugün olmazsa yarın mutlaka, çünkü Hz. Muhammed Mustafa'nın müjdesi bu aleyhissalatü vesselam.